Cebirsel ifadelerde toplama çıkarma. Önce cebirsel ifadelerin harfin sonuna bakıyoruz. Eğer işaret yoksa gizli artı, sayı yoksa gizli bir geliyor. Arada da nokta var. En son çizik alıyoruz. İkişerli ikişerli kutuyu alıyoruz. Üstteki işaretler birbirinden farklı olduğundan dolayı çıkarma var. Çıkarırsak eksi altı x yapar. Diğeri de aynen gelir. Okla taşıyalım. Okla taşınan artı iki x. Çizimimizi yapalım gene. İşlem önceliği kutusu. Katsayılar arasında var. İşaretler farklı. Gene çıkarma. altıdan iki çıkarsa işaretlerle birlikte eksi dört x yapar. Her zaman büyük olanın işaretini alır. Cevap eksi dört x. Anlatalım. İşaret olmayınca gizli artı bir geliyor. Katsayılar toplanıyor çünkü işaretler farklı. Eksi altı büyüğün işareti geliyor. iki x aynen geliyor. İşaretler farklı, çıkarma eksi dört x. Evet, gene badana yapalım. Diğer sorularla karışmasın. Evet, burada katsayı yok. Katsayı gizli bir geliyor. Çizik yapalım. İşlem önceliği kutusu on iki bir, işaretler aynı. Toplama toplarsak işaretler aynı kalır. Eksi on üç x. Diğeri de yanına taşınır. O da ne? Artı beş x. Çizimimizi yapalım. İşlem önceliği kutusu.
İşaretler farklı. Çıkarma. on üçten beş çıktı. Eksi sekiz x. Lekeleyelim. Son hali alsın. Evet, cevap budur. Spotlight'ta bakalım. Gizli bir gelmiş, işaretin olmadığından katsayı aynı olduğundan toplanır. Eksi on üç büyük işareti gelir. Bu aynen gelir. İşaretler farklı, çıkarma. sekiz x büyük işareti eksi sekiz x. Evet.